Bize şimdi Kasım ayında müracaat etmişsiniz siz.
Evet hocam.
Ee, mesaneyi boşaltamama nedeniyle ve çok enteresan, kendinize altı kere günde sonda takıyormuşsunuz.
Boşaltamama. Evet. Tak.
Yani tak diyor ya millet.
Evet. Tak takıyor. Evet hocam.
Temiz aralıklı kateterizasyon baş harfleri. Kendi kendine sonda takarak mesaneyi boşaltıyormuşsunuz.
Aynen öyle. Yoksa boşaltamıyorum.
Günde altı kere. Evet, beş altı kere.
beş altı kere.
Ben sizi değerlendirdiğimde şey olmuş. Mesela böbrekleriniz de ileri derecede genişlemiş. Yani böbrek yetmezliğine doğru giden bir hal vardı. Şimdi biz sizi ameliyat ettik. Ne, ne zaman yaptık ameliyatı? Aşağı yukarı o...
Yir- yirmi altı
Bakayım bir. E, yirmi altı on birde yaptık.
Kasım. Evet hocam.
Bugün aşağı yukarı bir ay geçmiş üstünden.
Bir ay geçti.
E, bir anlatın durumunu, anlat bakalım.
Hocam çok çok teşekkür ederim. Çok büyük değişiklikler oldu. Şu anda idrarımı çok rahat yapabiliyorum.
Çok güzel.
Çok e, idrarım çok tazikli çıkıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Eskiden çok zorlanırdım. E, ya idrar çıkmıyordu eskiden. Şu anda tak yapıyordum mecburen.
E, tak yapıyordun işte onun için.
Şu anda çok rahat bir şekilde idrar çok tazikli bir şekilde e, çıkıyor. Ve bunun yanında hocam çok teşekkür ederim. E, herkesin söylediğinin aksine beni geriye kaçmadı hocam.
Benim de geriye kaçmadı değil mi? O da güzel, o da çok sevindirici.
Evet, benim için çok çok mutlu bir, bir şey.
Yani şimdi sana e, nörojen mesane tanısı mı konmuştu? Niye tak dediler sana ama?
Yani şu anda e, şey denmişti bana, yani e, idrar yolunun şeyi kapanmış. Tam e, girişinde böyle bir şey bir, bir şey var. Orada kapanmış. Ondan dolayı idrarımı yapamıyorum ve idrar birikmesi oluşuyor.
Evet, evet. Böbreklerini de bozmuştu.
Bö- böbreklerimi de evet yani e, neredeyse iki nokta on üçlere çıkarmıştı.
E, evet, kreatin değil mi?
Böbrek değerlerimi, kreatin oranını.
Kreatin. Şimdi bir de şu çok e, üzüntülü tabii. Bir erkeğin kendine, e, işte kadınlarda tak yapmak kolay, penis olmadığı için. Bir erkeğin kendine günde altı kere sonda takıp boşaltması çok eziyetli bir iş.
Hocam Ge- Bütün bütün uyku dengem bozuldu.
Tabii.
Bunun yanında bir kere de bir iltihaplanma oldu. İdrar iltihaplanması.
Tabii.
Yani böyle acile gittim. Yani artık e, hareket edemiyordum.
Tabii.
Yanılmıyorsam o da taktan kaynaklanan bir sorun.
Evet, e, tabii sokarken enfeksiyon bulaştırıyorsun.
Yani bütün hayat e, kalitem düşmüştü.
Evet.
Çünkü sürekli e, neredeyse dört saatte bir gece e, iki defa uyanmam gerekiyor. Bu da bütün e, e, uyku dengemi bozuyordu. Bir de ben seyahat eden bir adam işim gereği. Bunu da engelliyordu. Hani seyahatlere gidemedim bir süre.
Doğru. Çok güzel, çok sevindim.
E, Şu anda e, sizin sayenizde çok bambaşka bir, bir hayat standardına kavuştum hocam.
Çok sevindim. Peki, çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.